Herkese arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber Nulls Brawl oynuyoruz. Nulls Brawl'la beraber top sürme haritası oynuyoruz. Aha. Gerçi ben bu haritayı fazla sevmiyorum ya. Şunu şuraya alsam ya. Ha. Kaç dakika olduğunu göstereceğim. Aslında bu videoyu bir arkadaşımla çekecektim ama çekemedim. Discord'dan konuşuyoruz çünkü. Discord'dan adını söylemeyeceğim. Zaten adını da bilmiyorsunuz. Ben niye söylüyorsun? Ben malım. E tabi. Messenger'dan bulursanız. Bir dakika. Messenger'dan bulursanız eğer arkadaşımı. Ve bu video eğer 2 like gelirse yeni video gelecek. Eğer bu videoya eğer 2 like gelirse bu videonun yeni versiyonu gelecek. Ve bu videonun adı daha doğrusu #NullsBrawl olacak. Yakında kameraları alacağım, anneme söylerim. Hadi be. Öyle kolay olduğunu bakmayın ha. Zor biraz. Ya. Lan ne oldu? Oyun kastı orada. I bring the gift darkness. Bu ne abi? Bak, o Lou'nun yerine ben olaydım alırdım da ben Lou oynamaya alışkın değilim. Bu arada Lou'yu fazla kullanamayanlar var. Şöyle. Lan. Abi şu Lou'nu çok pis hareketsiz bırakıyor ya vallahi. Bayağı pis bir hareketsiz bırakıyor. Bunun ultisi ama. Güzel. Neresi güzel abi bunun ya. Abi bir de Lou'nun şey dondurdu abi, bu ne, bu ne, bu ne? Clash Royale videosu gelmeyecek artık. Neden onu sormayın. Clash Royale şimdi Bu ne oğlum? Bir şey yapamıyoruz ki yani. Nulls Brawl yalnız yıldız olaydı belki alırdım da.
Oha, bu ne? Bir dakika. Böyle Mortis oynanmaz. Yol ayrımını yapıştır kardeşim. Normalde bir arkadaşımla çekecektim bu videoyu ama çekemedim. Müsait olamadı. Başka bir arkadaşımla oynuyordu. Eğer bu videoya 3 like gelirse ya da 2 like gelirse ve görüntülenmesi 5 olursa ya da 3 olursa, eğer bu videonun görüntülenmesi 3 olursa adamlara ne veriyorum biliyor musunuz? Adamlara bir kalp veriyorum. Bir dakika. İnternet gitme. Adamlara kalp atıyorum. İlk like ve ilk yorum atanlara, onlara kalp bırakıyorum. Ama önce kim like bir de kim yorum atınca sadece herkese vermiyorum ha. Bu ne? Arkadaşlar internet gittiği için biraz üzgünüm. Biraz sıkıntı oluyor. Bak direkt internet gidiyor abi, sıkıntım bu. Ben bir de Mortis leş gibi oynuyorum ha. Normalde ben trickshot atarım. Bugün oynayışım tutmuyor ya vallahi. Bugün hiç oynayacak hevesim yok. Daha doğrusu hevesim yok. Bir internet geldi ha. Ben malım. Ben malım. Lan bir geber. Şurada internetim gitmesine bekle. Hadi lan düzel. Çocuk bir düzel ya. Bu ne? Ama bana hoca dersen onun heykelini bile dikerim. Şöyle aman. Allah. Bu ne lan? Ben Mortis oynadığım için mi böyle oluyor? Normalde Mike benim düşmanım ama artık benim umurumda ya. Köpek gibi kasıyorum ya. Şu an telefon yere şaplaklasım var ama. Mike. Merhaba dostum. Lan sen kimi kilini çalıyorsun? Pişt. Bu arada internet gidip gidip durabilir. Çünkü Amerikan serverlarında oynuyorum.
Abi internet gidince oynayamıyorum ki ben. Vallahi oynayamıyorum. Bit. Şükür. Şükür bitti.
I bring you the gift of darkness.
Bir dakika. Hı. Şimdi bu aslında bu karakter için hiç uygun bir harita değil ama ben bu karakteri yine de iyi oynuyorum. Bakın şimdi.
This ain't my first rodeo.
Bana sormayın niye Choco Piper almadın diye. Onu sevmedim ben açıkçası fazla. Aşk Meleği daha çok seviyorum. Ama İskeletor Piper'ı da daha çok seviyorum ben Aşk Meleği'nden. En sevdiğim kostüm Piper'da Choco Piper ve İskeletor. Yani İskeletor Cadı Shelly, Shelly de Yıldız Shelly, Cadı Shelly.
Come get it.
Aha. Çok güzel bir Piper haritası. Aslında hiç kendi haritası değil abi. Şaka maka. Kötü bir semti haritası aslında bura. Bayağı bir kötü. Aga be. Oğlum bir salın lan. What? Lan bir. Üç. Üç. Bu ne abi? Yani. Piper'ı oynuyorum demiştim ama leş leş gibi oynuyorum ha. Mortis alabilir miyim?
Have much fear, Mortis is here. Much fear, Mortis is here.
Beyler. Şimdi. Çiçek artı çiçek artı çiçek kaç yapar? Bir dahakine başka bir arkadaşımla Nulls Brawl oynayacağız. Ve onunla beraber kupa kasacağız. Kupa kaybedebilirim.
I bring you the gift of darkness.
Abi başka karakterler olunca bir şey olmuyor. Mortis'le girince oluyor.
Slice and dice.
Ne abi, Mortis'tan başka karakter mi yok oyunda? Sefer kardeşim.
Ya ben biliyorum.
I am a creature of the night.
Dur, nerede? Aldığıma bakmayın, iyi oynuyorum. Niye Mike aldım sakın demeyin, iyi oynuyorum. Oğlum double jump yapamıyor olabilirim ama iyi oynuyorum bayağı. Double jump. Aykut Sönmez izleyenler like atsın bu videoya.
I've got a short fuse.
Büyük bir ihtimal bir iki ay sonra. Malım oğlum ben. Leon git. Piu. Double jump. Piu. Double jump, double jump. Double double düşmanım geldi buraya. Neredesin ulan zibidi? Oha! Ne? Salamandra. Salam. Salamandra diye isim olur lan. Dur. Bakın şimdi. Abi ben Dynamike oynamak istiyorum ya. Dynamike oynamayı niyeyse ben çok seviyorum. Büyük bir ihtimal 12-13 dakikalık bir video olur. Aslında eski videoları izleyek mi? Bayağıdır video atmıyorum. 11 aydır falan, 12 bir senedir falan video atmıyorum çünkü cidden.
Who wants some TNT?
Aslında doğruyu söyleyeyim ben size. Sıkıntı şuydu, ben maceraya ara vermiştim. YouTube maceramı ben ara vermiştim kısa bir süre. Bu arada özelliği bu kadar erken video attı lan bugün. Normalde Yoğurt Reis çok geç video atıyor. Biliyorum. Beyler, Lord izleyenler like ülkeleri yapıştırsın. Leon vs Ma. Piu, piu, piu. 8 9 almak varken. Aha. Aha. Hayır. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu video buraya kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.